Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Discord'dan Viggle'ın yapılışını öğreteceğim arkadaşlar. Ee, Viggle'ın linkini açıklamaya bırakıyorum arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. İlk önce Discord'a giriyoruz. Açıklamada bıraktığım linke tıkladığınızda sizi böyle bir tarafa atacak. Kanala katıl falan. Siz kanala katılırsınız oradan. Ee, ondan sonra burada Animata, Anime iki, Anime üç. Burada rastgele istediğinize dokunabilirsiniz. Sonra ondan sonra e, şu hediye, bakın bu hediye kutusunun yanındakinin böyle üçgen, kare, yıldız, ona tıklayın. Ee, ondan sonra Viggle'ye tıklayın. Buradan evet arkadaşlar, buradan Viggle'ye tıklıyoruz. Sonra buradan Mix'e tıklıyoruz. Sonra imaja tıklıyoruz. Buradan istediğiniz fotoyu seçebilirsiniz. Ben bunu seçiyorum. Ee, istediğiniz videoyu da koyun. Ben de videoyu koyuyorum. Burada background yazıyor. Bunu green yapacaksınız. Sonra göndere basacaksınız. Ee, bir iki dakika sonra elinize ulaşır. Ben hemen ulaşıp geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi videomuz gelmiş bulunuyor. Buradan buna
Bu hapishanede bu.
Buradan buna tıklıyoruz. Üç çizgi var. Buradan kaydete baş basıyoruz. Ee, ondan sonra çıkıyoruz buradan. CapCut, CapCut uygulamasına giriyoruz. Ee, hemen buradan yeni proje oluştur. Ee, sonra buradan seçtiğin videoyu e, seçtiğin video orada seçtiğin videoyu seçeceksin. Sonra ekle diyeceksin. Ee, sonra buradan bindirmeye tıklayacaksınız. Sonra bunu seçeceksiniz. Ee, buradan geleceğiz. Arka planı kaldır diyor. Buradan Cihor anahtara tıklıyoruz. Ve böyle arka planı kaldırıyoruz. Ve sonra bunu burada büyütüyoruz. Ee, ondan sonra buna
Bu hapishanede bu. Dağların eroinin nereden geldiğini öğrenirsek de aklını da veririk ya. Hadi araya girme.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, videoyu burada sonlamış bulunuyoruz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.